Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kusura bakma, Allah razı olsun buraya kadar yorduk seni ama önemli bir şey olmasa çağırmazdım.
Estağfurullah Ali, sorun değil. Buyur. Bu
Korkunç bir şey değil mi?
yani Çetin müdürün gayrimeşru işler içinde olduğundan şüpheleniyordum ama Bekir'i öldürebileceğini
Bilmiyorum Hüseyin, ben de böyle olmasını istemiyorum ama içimdeki şüphe beni yiyip bitiriyor.
kim yazmış, kim göndermiş sana bu notu?
Seher'i istemeye gittiğimizde arabaya not olarak bırakmışlar.
Şu mallarını yakalattıklarım.
Mithat.
Heh. İşte sizi birbirinize kırdırmak istiyor olabilirler.
Bilmiyorum ki. Her ihtimali düşünüyorum ama işin içinden çıkamıyorum. Senden bir ricam var. Benim için tekrardan olay yerinde bulunan tespihi inceletebilir misin?
Ya içindeki şüpheyi anlıyorum Ali. Ama bunu yapabilmem gerçekten kolay değil. Yani bir de Çetin bu kadar da ileri gitmiş olabilir mi ya? Niye yapsın? Neden öldürsün Bekir'i?
Beni kışkırtıp Külhan'ı öldürtmek için. Bilmiyorum ki Hüseyin, ben de böyle olmasını istemiyorum. İnşallah kalbini gönlünü bu kadar karartmamıştır diyorum. Yani ben Seher'in de kendimin de hayatını mahvetmek ister miyim? Ya her şeyi kızın iyiliğine sanıp yaptıysa, ya delilleri kararttıysa, işin içindeyse. Sen bir katille aynı vatanı savunabilir misin? Onunla omuz omuza durabilir misin?
Ya sen Ali? Çetin gerçekten işin içindeyse sen ne yapacaksın?
Ne kalbim aklıma ne aklım kalbime galip gelmeyecek. Bilmiyorum.
Eyvallah. Elimden geleni yapacağım.
Allah razı olsun, sağ ol.
Eyvallah. Eyvallah.
Hoşça kal.